Ne? Allah, oyundaki Rus var. Allah, oyunda Rus varmış. Neyse. Bakın bir yer. Kardeş ne diyeyim? Şu an Mighty diyeceğim. Ve dans 3'ü yapacağım. Şimdi dans 1'e gidiyorum. Biri bir şey yazmış. Arkadaşlar turun gelmesini bekliyoruz. Ben oyunun gelmesi. Oyuna şuradan gidiyoruz galiba. Oy ver. Şu an zamanı gelmemiş galiba. Buraya oy verelim. Ha, üst kata çıkıyoruz galiba. Arkadaşlar dediğim gibi bugün Murder Mystery oynayacağız. Yani ya şey, hospital mı? Burası mı? Burası. Aynen burası. Bu Euro'nun 3'ü gibi bir şey yazdı biri. 3 ko yazdı. Anlamadım. Biri de 6 gibi bir şey yazmış. Şerif gel. Masum. Mighted. Tamam. Survivor skip diyor. Hayatta kal diyor. Katil beni görmedi şu an. Bir tane can toplayacağım. O geçen katildi galiba. Katil olduğu apaçık belli. 2 XP puanları da topluyorum. Evet, şu anda harika oynuyorum. Kendime göre harika. Burada da bir ton XP varmış ya. Katil katil. Yürü yürü. No no no. No, katilsin sen. Ha, belli. Belli senin katil olduğun apaçık belli. Yürü git. La buraya da hep kalp gelmiş. Aa, öldürülen kişilerin kalpleri. Şu kalpleri alayım da bana can gelsin. Bu katil de kaç kişiyi öldürmüş ya.
Şu kalbi de alayım. Arkadaşlar galiba hayatta kalmaya çalışacağız. Galiba. Hayatta da kalırsak. Yok yok. Ha şerif. Bu katil katil katil. Ha bu beni öldürmedi bu şerif, tamam. Ben buraya bir geçeyim hemen hızlıcana. Arkadaşlar Murder Mystery'yi oynayacağız. Bugün dediğim gibi Murder Mystery'deyim. Abi bu oyun eskimez ya. Yılların oyunu bu. Valla bir 7 yıl falan çıkmıştır. Ama eski bir oyun yani. 170 mi? Bu şerif de bir Aa! Tamam ama. Deli. Abi ben her şey olmak istiyorum ya. Zafer katil. Ah. Ne yazıyorsun? Ne yazdın ne? Anlamadım kardeşim. Ne yazdın? Katil. Siz saçılma. Katil mi kazandı? Hayır. Saçılma saçılma. Abi tamam ya. Bu sefer ben şerif olmak istiyorum. Şurada oynayalım. Bak bir sonraki katil burada. Bak katilimiz burada. Önceki katilimiz. Allah'ım lütfen ben katil seçeyim, sıradaki katil. Hatta şerif çıktım lan. Katilciyim, yandın. Ulan ulan ulan. Sonraki şerif sen misin? Kardeş ben seni izlemek istemiyorum. Ben seni izlemek istemiyorum. Yürü git, ben seni izlemek istemiyorum. Yine mi katil kazandı be? Bu kim lan? Masum mu? Masum mu çıktım? Ben neredeyim ben? Bir dakika ya. Aa doğdum. Okey. Murder Mystery dediğim gibi. Bir dakika bir tane.
Kardeşim siz de mi reset çek? Zafer. Ha tamam. Oğlum tamam. Aras dur. Şuna. <laughs> Katile gittik. Oyuna Portekiz'de mi girdi yoksa? Bura. Ev 2. Ben buraya girdim. Bir tane de peti varmış. Teddy diye, ayı diye. Kardeş. Ne oldu? Ha. Masum mu? Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Şerif bizi öldürtme. Şerif yok, bizi öldürtürsen sen murder mystery olursun. Bak bak, haritanın dışına da geçemiyoruz. Bak sen şu konuşana. Kesin oradan birileri gelecek. Şerif şunu öldürür müsün? Kardı.